Zaten benim haberim de yoktu. Arkadaşım söyledi. O onun arkadaşının onun arkadaşına söylemiş. Her neyse bugün bakıyoruz. Ne var ne yok. Bu arada arkadaşım, benim burası sarıydı. Dedim ki sarı olmuş, burası inmiş. Arkadaşıma söyledim. Nasıl olacak bekle dedi. Lan bekle bekle, bir saat oldu, iki saat oldu, bekledim olmadı. Ondan sonra masa üstüne bir geldim. Masa üstünde kurulum gelmiş. O arkadaşa selam söylüyorum buradan.
Bu hastaneyi sikeceğim ha.
Şaşırdınız mı? Şaşırdık, şaşırdık. Evet. Mükemmel. Biraz oyunun sesini kısmam lazım çünkü şey yap, loading'deyiz. Karı dans ediyor. Sağdan sola dans ediyor. Evet, şimdi geldik, ben ee, karakterimi bu şekilde şey yaptım. Oyunun sesini buradan bir kısayım arkadaşlar. Hemen size anlatıma geçeceğim. Sese geldik buradan. Buna kıs. Buna biraz kıs şöyle. Şimdi ben şöyle ses efektini kısıyorum ama kısılmıyor. Sen hayırdır? Heh. Tamam. Şimdi tamam dedim. Şimdi arkadaşlar ben oyunu açtığım zaman oyun pencereli ekranda açıldı. Bakın. Yani burada pencereli mod tiki aktifti. Niye böyle bir şey yapıyorsun MStar? Ben sana o pencereli modu tikini aktif et dedim mi? Tövbe yarabbi. Neyse. Şimdi ev bahçesini gördük. Burada oyunlar var. Alışveriş merkezi, klan, çiftlik. Ev bahçesi diyor. Basalım. Basamıyoruz. Ha şimdi ha. Ya sanki ping mi var? Bende mi var, sizde mi var anlamıyorum. Şimdi bu burası benim evim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala şey milkshake içiyor. on sene önce de bunu içiyordu. Hala içiyor. Bak bir de yanına koyuyor. Allah kahretsin seni. Evet. Şimdi başlangıç olarak e, koleksiyona bakıyoruz. Evcil hayvanlar var. Müzik koleksiyonu var takımımızda. Ama benim merak ettiğim şu an oyunu kaç kişi oynuyor? Yani en merak ettiğim şey o ya. Bakıyorum şu an. Ee, şu bayağı dolu ya. Dolu yani, dolu. Bakın evcil hayvanda kaç tane hayvan varsa oraya gitmiş. otuz tane hayvan varsa otuzu da gitmiş oraya. Evet, evcil hayvan, bak mantara bakıyoruz arkadaşlar. Mantara çok ünlü olmamış, mantara bir, bir şekilde gireceğiz. Kulüp kovanı yedi, öyle bir şey yok abi. Evet, genelde arkadaşlarımız demek ki ooo cennet adası. Demek ki burada bir balayı var abi. Millet hep cennet adasına gidiyor. Sahil kısmında takılıyor abi. Şimdi ben giderim buna. Bakın arkadaşlar, oyun gerçekten özlenmiş. Ya ben özledim ya. <gasps> Özledim ya, böyle tuşlara basıyorsun yukarı aşağı sol, çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, şimdi basıyorum, İnşallah oyun kapanmaz. Bazı arkadaşlarımızda oyun kapanmış.
Basıyorum. Hızlı giriş diyorum. Tamam. Şimdi dans ediyor. <laughs> Tamam. Evet, geldik. Evet, şu an yüklemelerde yavaş yükleniyor sanki, bana öyle geldi. Biraz uzaklaştırayım karakteri. Bu kadar uzaklaştırıyorum. Bak burada arkadaşlarımız var. Bu aşağıda sohbetimiz var. Mesela ben yazayım, selam diyelim. Zaten sohbette bir şey yazdığın zaman kafanın üstünde bulut çıkıyor. Selam dedim bak. Mesela geri zekalı gidiyor eve selam veriyor. Oğlum orada kimse yok ki. Orada kimse yok oğlum. <laughs> Aslında öyle biri yok. Bile bile neyse. Şimdi burada neler var bakalım. Arkadaşlarımız demek ki balık falan da tutabiliyor burada. Vay fishing gelelim bir. Elimdeki milkshake'te çıkmıyor abi. Bu koleksiyon herhalde. Balıkçı abi. Bana gel. Sana gelemem abi şimdi ya. Daha yeni geldim oyuna. Evet. Benim adım Kank Bata falan filan geçiyorum hemen. Çok sıkıcısın çünkü. He. Ne diyor? Başlangıçta sadece bir gümüş var. Ha, balık tutmak için bana şey olta verecek. Tamam. Balık tutma ödülünü aldınız. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Bedava verdi bir de. Balıkçı Muzaffer'e çok teşekkür ediyorum. Ona Allah belasını. Neyse. Gidelim buradan. Bak çok sevindi benim arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Çünkü oyun daha yeni geldi. Bazı insanlarda e, oyun hatası oluyormuş. Eğer öyle bir şey varsa arkadaşlar, onun için de bir video çekebilirim. Ben de dün öyle bir şey vardı. Şu an öyle bir şey yok gibi. Yani oyundan atmıyorum. Eğer ikinci video gelsin diyorsanız yorumlara yazın kardeşim. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.